Merhaba mümin arkadaşlarım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beraber ne yapıyoruz? <sighs> Ee, hani oyunumuz vardı ya, ismini tabii ki de yine unutuyorum. Bu oyun var ya. Ha, Michael Leberson Board. Devam edelim. Oyunu satın alma seçeneği de var da biz satın almayacağız tabii ki de oyunu. Oynayacağız oyunu. Bize satın alma işlemi olmaz. Merhaba, uyandım. Günaydın lan Klaus. Nefes kesilerek okul salı günü başlıyor. Kesinlikle heyecanlı mısın? Bu doğru. Doğru ha. Kesinlikle heyecanlı mısın değil de bu doğru, hazır hissediyor musun? Evet, sanırım. Evet. Ah evet, hatta yeni kalemlerimi kullanabileceğim. Ha, biz buna kalem almıştık la, doğru. Gel bir şey yapalım. Klaus. Gel bir yüzümüzü yıkayalım. Temizle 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 temizle. Banyo da alalım. Temiz Klaus. Klaus, senin karnın çok acıkmış ya. Bir tane ekmek ye. Kıtır kıtır. Belki yakında farklı yemek yapabilecek miyiz? Sürekli yemek, sıcak yemekler yemeyi özledim. Umarım. Oğlum beğenmiyor mu yemeği? O zaman çıkarayım da ye benim şeyimi amına. Daha ne yiyeceğim? Bok ye. Çok lezzetli. E bak çok lezzetli diyorsun. Hadi bak şimdi. Sen bitiriyorsun lan bütün yemekleri. Bize bana kızıyor. Bugün pazar olduğuna göre ormanı keşfetmeye ne dersin? Satın almak zorunda değilsin. Yemek bulabiliriz. Aa, bak. Klaus, sen bir savaşçı olacaksın, tamam mı? Böyle eline bulduğun her şeyi sen savaşçı olacaksın oğlum. Hadi gel ormana gidelim. Orman neresi? Ha, bura. Bakalım. Ah, bak toplanacak çok şey var. Mesela mantar var oğlum, mantar. Ah mantarlar. Geri zekalı, görmüyor musun zaten, kör. Ya Klaus gel gidelim ya, ne kadar boş. Alışverişe mi gitsem? Bir dakika. <clears throat> Klaus karnın acıktı mı? Bok ye. Dem dem bok ye. Klaus. Oğlum ben bu çocuğa ne yaptıracağım başka? Üstünü değiştireyim. Aa, akşam oldu zaten. Klaus hadi yatağa.
Oğlum akşam oldu. Niye bu gerizekalı uyumuyor? Oğlum Klus akşam oldu lan. Ha, postam varmış. Bir bakalım arkadaşlar. Eski fabrikada daha fazla işçiye ihtiyacım var. Pazartesi, cumartesi sabit bir iş. Oha çok iyi lan. Başvur yazmak. Fabrikada işin için ilanınızı okudum ve bu vesileyle başvur, başvurmak istiyorum. Sabit bir iş için çok minnettarım. Minnettar olacak çalışkan bir işçiyim. Lütfen pozisyonunuz için beni düşünün. Oo. Yatağımı istiyorum. Uyu. Ne? Şey, bugün çizim yapıyordum ama aklıma bir fikir. Onu para kazanmamıza yardım edip çizimleri satabiliriz. Fabrika bir... Evet, bunu sevdim. Birbirimize yardım edebiliriz. Bana şu sevdiğim hikaye okur musun? Okuyalım. Yatma saatin Kulus çok geç oldu Kulus. Yatma saatin geçti. Ah, iyi geceler öyleyse. Çocuğun şeyi ne? Bakamıyorum mu? Neyse. Ve pazartesi çocuk okula gidiyor. Ben de işe gidiyorum değil mi? Yok, bugün geri dönüyor. Liv bugün geri mi dönüyor? Öğlen gelip onu oynayabileceğimi söyledi. Ben izin veriyor mu lan? Size fabrikada iş sunmaktan memnunluk duyuyoruz. Lütfen en erken yirmi Ağustos işe başlayın. Bugün yirmi Ağustos. Yarın başlayacağız. Bir şey geldi, hemen ona, ona bakalım. İyi haber, fabrikada yeni bir iş buldum. Aa, bu harika. Ne zaman bir işim olacak? Mendil sat lan. <laughs> Sen savaşçı olacaksın, tamam mı? Sen savaşçı olacaksın. Oğlum daha okula gitmiyorsun. Ne işi lan? Tamam haklısın, sana katılıyorum. Ben sana katılmıyorum. Mendil sat lan. Yüzünü yıkayalım. Oğlum bu Kulus çok sefil duruyor ama. Tipe bak. Aa, yemek kalmamış. Oğlum yemek kalmamış. Bir şeyler alalım. Kulus. Hadi lan, şanslısın. Bu kadar yeter. Param gitti hep. Kulus senin için ha.
Hemen doğrayalım doğrayalım. Bir tane çorba. Başka yemeğim var mı? Aa var. Oo bir sürü var. Bunlardan da bir. Oo bak şanslısın ha. Değişik değişik. Güzeldir. Onları seviyorum ama del delikler hariç delikleri hoş değil. Teşekkürler. Liv ile oynamak için sabırsızlanıyorum. Görüşürüz. Lan ben izin vermedim ki. Oğlum bu çocuk aç aç gitti. Klus. Klus. Oğlum Klus gitti lan. Ben de oynayacağım. Klus nerede oğlum? Neyse bir tane not var hemen bunda. Haberlerde. Ulusal yumurta. Ya üf, bana ne ya? Bu ne? Bunları bakalım. Haber. Kore'nin üzerinde bir çatışma. on yedi Amerikan F seksen altı jet uçağı ve yaklaşık altmış Kemanus MiG uçağı bugün Kuzey Kore üzerinde şiddetli bir çatışmaya girişti. Ben ne yapacağım şimdi ya? Aa, ha, Kulus'un şeylerini dikeceğim. Aa, Kulus geldi. Ben geldim. Liv ile çok eğlendim. Senin için eve bir çizim sakladım. Bakalım. Bu gerizekalı odasındadır değil mi lan çizimi? Gerizekalı çünkü. Birlikte bir şeyler bulalım. Bir şeyler çizebiliriz. Yaşasın. Senin hayal gücünü sikeyim. Bu ne amına koyayım. <laughs> Bu ne lan? Klus zihinsel engelli misin lan? Klus senin karnı çok aç. Sen yemek yiyelim. Al sana çorba. Oğlum bugün çocuk çok aç kaldı la. Bok diye. <laughs> Okula er- bir erkek olacağım. Okulun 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 nasıl olacağını merak ediyorum. Lan söylediğin şey neydi? Zihinsel engelli piç. Yat lan. Herkese iyi davranacağım. Sen adamsın lan. Çok çalış, harika olacaksın. Tamam. Muhtemelen haklısın. Çok çalışacağım. Söz veriyorum. Uyanmadan bir hikaye okuyayım ya. Tabii ki okuyayım oğlum. Vay canına, teşekkürler. Bir kale varmış. Kulus'u kaçırmış. Kulus da geri zekalıymış. Mal Kulus. Bitti. Ve Kulus okula gidecek. Oğlum okul pazartesiden başlamıyor mu? Geri zekalı salı günü niye gidiyor? Büyük bir çocuk gibi okula başlıyorum. Ben sana şey yapıyorum Kulus. Heyecanlı mısın? Evet çok. Aferin lan Kulus. Okula gitmek için çok uzun süre bekledim. Evet çok uzun bekledim.
Belki de yakında okul kitaplarımı taşımak için güzel bir sırt çantası alabilirim. Sanırım markette bir tane görmüştüm. Tamam, çok çalışacağım. Oğlum ben bu çocuğa okul çantası alacağım ya. Klus bir yüzünü yıkayalım. Bir de banyo olsa. Yıka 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 yıka. Biraz daha pis bir şey yıka. Klus üstünü de değiştirelim. Şunu gibi. Başka kıyafet yok ki çocuk. Aa, saati geldi. Abi iş saatim gelmiş. Hmm, gerginim. Ama çocuk aç aç ya. Okula bırakabilir misin? Üzgünüm Klus, işe geç kalacağım. Ah anladım. Okula sonra görüşürüz. Tamam. Klus'un kalbini. Evet. Veli ile vakit geçireceğim. Arkadaşlar video, video bu kadardı. Ee, iyi seyirler yani video izlediyseniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Eğer bu videoyu beş like gelirse Klus okula gitme gününü göreceğiz. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.